Sevgili bugün seher iki ok fırlattı gönlüme. Biri sinemde, biri kalbimde, bunun için ah ederim. Ahım kalbimden gelir, kızıl okun acısından gelir. Şu dertler deryasından gelir, bunun için hep ağlarım. Akıp duran kan ki sinemden, farkı yok taşkın bir nehirden. Bilirim ölümüm senin elinden, bunun için ben yanarım. Ben tükendim söylemekten, takatım kalmadı seni düşünmekten. Karanlıkta kalmış sevgim ilen, bunun için ben ağlarım. Bırakmam divane olsam dahi, Ferhad Şirin'den kalma misali. Sen de gel uzaklardan gayri, bunun için hep beklerim. Semadan gelen şu aşk-ı sevda, yüzlerce nefer var ki oldu müptela. Zemzem ve ab-ı hayata nice şüheda, müşteri olan bu garibin canı cananı feda. Müşteri olan bu garibin canı cananı feda.